Mersin'de acımasızca öldürülen Özgecan Aslan, ölümünün 10. yılında Şahinbey Belediyesi Özgecan Hanımlar Yüzme Havuzu Spor ve Kültür Merkezi'nde dualarla anıldı.
Öncelikle Özgecan kızımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün onun için Yasin ve Mevlütler okundu. Annesine, Songül Hanım'a, babası Mehmet Bey'e, kardeşi Ali'ye, hepsine Allah'tan sabırlar diliyorum. Çok zor bir şey, hepimizin çocuğu var. Ama burada emin olsunlar ki bir sürü Özgecanlar yetişiyor. Rabbim onlara sabır versin, metanet versin. Çok zor, hepimizin çocuğu var. Öylelerine de Rabbim kahru perişan etsin.
Bu talihsiz olayı yaşayan Özgecan Aslan'ı yad etmek için burada bulunduk. İnşallah yerine de ulaşır, dualarımız da yerine ulaşır. Rabbim tüm gençlerimizi de böyle insanların zulmünden korusun, şiddetinden korusun. En önemlisi gençlerimizi çok güzel dünyaya, insanlığa çok iyi kızlar yetiştirmek için çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Çok güzel bir isimle burayı taşımışlar. Allah razı olsun yapanlardan da, ismini buraya veren insanlardan da razı olsun. Yani ne diyeceğim bilemiyorum aslında, çok duygulandım. Özgecan'ın vefatının seneyi devriyesi olduğundan dolayı Rabbim gani gani rahmet eylesin. Böyle çocuklarımızın da bir daha yaşanmasın. Hiç kızlarımız böyle bir zulme maruz kalmasın.
Türkiye'de kadına şiddetin simgesi haline gelen Özgecan Aslan'ın 10. yıl dönümü. Her türlü kadına şiddet, hayvan ve çocuklara, her türlü canlıya yapılan şiddeti kınıyoruz.
Şahinbey Belediyesi Özgecan Aslan adını yaşatmak için tesisimizde tüm kadınlara çok güzel imkanlar vermektedir. Bu imkanlardan sadece kadınlar yararlanabilmektedir. Kendilerini güvenli bir ortamda hissedebiliyorlar. Böylelikle çok rahat davranabiliyorlar, daha iyi bir eğitim alabiliyorlar. Çalışma şartları için, kendi gelecekleri için bir çaba sarf ediyorlar. Başta Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu olmak üzere kurum müdürümüz, öğretmenlerimiz, çalışan personellerimizin hepsine çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle hatırlıyorum. Onun yaşadığını belki anlayamam ama hala o tedirginliğini tüm hücrelerimizde hissediyoruz. Onun yaşadığı korkuyu hala biz de hissediyoruz. Kendimizi kesinlikle güvende hissetmiyoruz bu konuda. Çok hüzünlü bir şey ama diyecek hiçbir şeyim yok. Allah rahmet eylesin. Rabbim ailesine sabır versin.